Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Terraria'da eşyaları nasıl kopyalayabileceğinizi göstereceğim. Biraz burun çekmeler falan olabilir. Hastayım. Şimdi geliyorsunuz. Videoyu hiç kesmeyeceğim. Mesela bunu koyuyorsunuz böyle. Sonra save and exit yapıyorsunuz. Sonra tekrar giriyorsunuz. Bekliyoruz. Hemen geliyorsunuz. Buradan bunu alıyorsunuz. Sonra save and exit yaparken oyundan çıkıyorsunuz. Ondan sonra da gelip tekrar giriyorsunuz oyuna. Biraz daha bekleyeceğiz ne yazık ki. Bu bekleme için üzgünüm. Sonra oyuna giriyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Ve bakın, burada iki bin tane oluyor. Ve bunu herhangi bir kullanamama gibi bir durum yok. Dümdüz kullanabiliyorsunuz. Bakın. Verdi. Yani bu sadece madenlerde geçerli değil. İsterseniz bir kazma ya da isterseniz bal. Hepsini kopyalayabilirsiniz. Ben zaten bu kadar o şekilde yaptım, bu kadar madeni. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bay bay.